Mihir bedelini düşündüm. Benim bu paraya ihtiyacım yok. Hiçbir zamanda olmayacak. Hiçbir zamanda olmayacak. Ama her karar ihtiyaçlar temelinde alınamaz. Bu nedenle kararım odur ki hakkım olan hisseyi kabul ediyorum. Hisseyi kabul ediyorum.
Zain, Fahad Bey hala ofiste olduğunu söyledi. Ben de burada olduğuna göre imzanı alabilirim diye düşündüm. Bunlar hisse devriyle ilgili nihai belgeler. Alya'nın aldığı karara göre düzenlendiler. Bu arada sormak isterim. Alya'nın nerede olduğunu biliyor musun?
Umurumda bile değil.
Olmalı Zain. Alya şu sıra bende kalıyor. Evine gitmedi. Ailesinin yanına dönmeyi reddetti. Ve doğrusu durumu hiç iyi görünmüyor.
Bana açıklama mı yapıyorsun?
İnsanları bilirsin Zain. Yanlış yöne çekebilirler.
Biliyor musun Rehan? Nezarette geçirdiğim gece ve babamın ölümünden sonra bir şey öğrendim. Benim Fahad ve annemden başka hiç kimseye ihtiyacım yok. Bundan sonra onlardan başka kimseye güvenmek istemiyorum. Sen yetenekli bir avukatsın Bayhan ve gerçek bir profesyonelsin. Umarım bu böyle devam eder ve işinle arana hiç kimseyi sokmazsın. İyi geceler.
Zara? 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 Ne oldu?
Arya teyze, konuş onunla lütfen. Her gün ya birilerini tekmeliyor, ya birilerini ısırıyor ya da birileriyle kavga ediyor. Biliyor musun, okulda herkes ona deli kız diyor. Bana da deli kızın kardeşi diyorlar. Çünkü ben onun kardeşiyim.
Durun, durun, ne yapıyorsunuz? Bu çok yanlış. Ayrılın. Zara? Aa, Kadir, sen git ödevlerini yap çabuk.
Deli kız.
Zara? Zara, sakin ol, sakin. Sakin.
Anlat bakalım, sorun ne?
Babam hep annemin, annemin benimle beraber olduğunu söylüyor.
Baban çok doğru söylüyor canım.
Benim yaptığımın nesi yanlış o zaman? Okulda sıramı ona ayırmam yanlış bir şey mi? Sınıfta, kantinde, serviste herkes onun yerinde oturuyor. Neden herkes boş olduğunu sanıp oturuyor ki? Orası annemin yeri deyince de bana deli diyorlar. Benimle alay ediyorlar. Ben de sinirleniyorum ve hepsini dövüyorum işte. Her zaman da döveceğim, bunu yapacağım, döveceğim, döveceğim.
Zara, Zara biraz beni dinle canım lütfen. Sana bir şey sorabilir miyim? Sence annen bizi görebiliyor mu canım? Nerede o peki?
Beintehaa, beintehaa.